Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün gördüğünüz gibi mutfaktayım ve ne zamandır başlamak istediğim mutfak yenileme videosuna başlıyorum sonunda. Tabii ki part part olacak. Bir anda hepsini yapmama imkan yok. Çok uzun bir iş bu benim için. Ee, öncelikle yapacağım şey görmüş olduğunuz şu tezgahın altındaki kapakları ve çekmeceleri yenilemek. Bunları yenilerken de tabii ki hepsini sökeceğim, atölyeye götüreceğim. Daha sonrasında da bütün yüzeyleri mümkün olduğu kadar bu kaplamaları koruyarak zımparayla e, şu kabarmış olan kısımlarını falan iyice temizleyip, e, düzeltip, tekrar boyayıp, renklendirip yepyeni bir hale getirmeye çalışacağım. E, kulplarını da yine aynı kulpları kullanacağım. Ekstra bir malzeme almak istemiyorum. E, olanlarla yenilemek benim derdim. O yüzden de kulpları da e, zımparalayıp güzel bir şekilde üstündeki bütün bu oksitleri, pislikleri temizleyip daha sonrasında renklendirip e, uygun bir renkle onları da monte etmeyi düşünüyorum. Tabii ki bu alt tarafa baktığımız zaman mekanizmalarda da sıkıntı var. Örneğin bunu çektiğim zaman geri giderken gördüğünüz gibi bir kapanmama durumu var ve bunu beni zorluyor. Bunlar da kapanıyor ama kendi kendine açılıyor arada sırada. Onları da düzeltmem gerekiyor. Yine aynı şekilde bazı yerlerde çizgileri kaymış, kapaklar düşmüş. Onları da düzelteceğiz. Ve işim tamamen bitmiş olacak bu alt tarafla. Şimdi ben ufaktan çalışmaya başlayayım. Şu bütün hepsini bir söküp atölyeye götürüp renklendirip boyayayım, temizleyeyim. Ondan sonra kuruduktan sonra yerine monte ettiğimde tekrardan konuşuruz.
Evet dostlar, sonunda yenilemem bitti. Montajımı da yaptım. Biraz uzun sürdü ama e, değdi bence. Gördüğünüz gibi dolap kapaklarını e, akrilik multi surface denilen bu hibrit boyalarla boyadım ve e, boya da gayet kaliteli bir boya olduğu için çizilmelere karşı da e, lekelere karşı da dayanıklı oldu e, kapaklar. E, onun dışında kulplarını da siyah mat akrilik sprey boyayla boyadım. E, yine aynı şekilde dolapların içlerini, e, çekmecelerin içlerini falan da e, mat beyaz sprey boyayla boyadım. O da akrilikti. Bu raylarını da V D kırk denilen bir e, sprey var. E, o spreyle tamamen temizliğini yaptım. Paslardan arındırdım ve tekrardan ince bir yağlama yaparak e, çalışır konuma getirdim. Şu anda hiçbir sıkıntı yok raylarda da, gayet açılıp kapanabiliyor rahat bir şekilde. Hatta şöyle buradaki gıcırtılar falan vardı, onlar da gitti. Rahat bir şekilde çekmeceler artık yerine oturuyor. Ve sonunda tamamen bitirmiş oldum. E, şimdi sıra diğer işlemlerde, yani şu görmüş olduğunuz e, duvar kısımlarını, çerçeveleri falan yapmakta. Ondan sonra da yapmış olduğum diğer dekoratif ürünleri buraya yerleştirmekte. Ama şu anlık e, yapmak istediğimiz şeyi bitirmiş olduk ve bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.